Merhabalar, Sen Sor Ben Bileyim yarışmasına hoş geldiniz. İlk sorumuzla yarışmamız başlıyor. Evet, ilk sorumuz apostil nedir?
Bir belgenin başka bir ülkede yasal olarak kullanılmasını sağlayan belge onay sistemidir.
Tebrik ederim, bildiniz. Türkiye'de apostil düzenleyen makamlar hangileridir?
İdari belge ise vali veya kaymakamlık, adli belge ise noterler olması gerekiyor sanırım.
Maalesef karıştırdınız. Adli belgelerde Ağır Ceza Mahkemesi bulunan yerlerdeki Adalet Komisyonu Başkanlığı tarafından düzenlenir. Yurt dışında bir üniversiteye müracaat etmek isteyen bir öğrencinin yapması gereken apostil işlemleri nelerdir?
Tercüme bürosu, noterlik, valilik ya da kaymakamlık.
Tebrik ederim, bildiniz. Sen Sor Ben Bileyim yarışmasının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.